Sayın Nilşah Aoğlu, yanınızda bulunan Sayın Yavuz Bingöl ile hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi arzu ve gönlünüzce evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Bravo, bravo, bravo. Sayın Yavuz Bingöl, siz de yanınızda bulunan Sayın Nilşah Aoğlu ile hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi arzu ve gönlünüzce evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Son kez evet. Sayın şahitlerimiz, çiftimizin evlenmek istediklerini duydunuz. Sizler de bu evliliğe şahitlik etmek ister misiniz? Yemin ediyorum. Yemin ediyorum şahidim. Biliyorum. Hep birlikte poz alabilir miyim değerli misafirler? Evet. Teşekkürler buyurun.